Yeni bir videodan herkese selamlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili yine efsane haberlerle karşınızdayım. Bu kadar haberin şerefine bu sefer sizlerden 2000 like istiyorum canlar. İnşallah gelir. Hemen haberlere geçelim. Nisan ve Mayıs ayında gelecek olan kolektör kostümlerinin alternatifleri çıktı, detayları sizlerle paylaşacağım. Melissa kolektör kostümünün görüntüsüne bakar mısınız canlar? Bayağı bir havalı görüntüsü var. Bilmeyenler için Mart ayının 5'inde Florian kolektör kostümü gelecek. Alternatifleri Nana ve Popolitpa kolektör kostümleri olacak.
Florian kolektör kostümünün büyük koleksiyon etkinliği bu şekilde olacak. Kolektör kostümlerini zaten biliyorsunuz. Özel kostümlerimiz spesyaller Clint, Paquito, Hilda, Elitler Fanny, Vale, Freya, temel kostümler Natalia, Roger, Martis olacak ve diğer özel ödüllerimiz de bu şekilde. Ücretsiz jeton kısımlarını zaten biliyorsunuz. Genel olarak ödül havuzumuz da bu şekilde. Florian kolektör kostümünün de giriş animasyonu bu şekilde olacak canlar. Güzel bir kolektör kostüm bizleri bekliyor. Detayları çok güzel arkadaşlar ya. Yani belki de Angela kolektörden sonra hoşuma giden ilginç kolektörlerden diyeyim.
Florian kolektörden sonra Nisan ayında Melissa kolektör geliyor. Melissa kolektör kostümünün alternatifleri Sicilian kolektör ve Minstar kolektör olacak. Melissa kolektörden sonra Mayıs ayında Novaria kolektör kostümü oyunumuzda olacak. Novaria kolektör kostümünün alternatifleri Clint kolektör ve Paquito kolektör kostümleri olacak. Bu da demek oluyor ki bedava kolektör kostümü alacağımız bu etkinlikten Novaria'yı almayacağız. Farklı bir kolektör kostümü olacak. Form sitelerinde Arlott kolektör kostümünün bedava verileceği konuşuluyor ama Mobile Legends tarafından açıklanan kesin bir şey yok. Melissa kolektör ve Novaria kolektör kostümlerinin spesyal, elit, normal ve diğer alternatifleriyle ilgili detaylar çıkınca sizlerle paylaşacağım. Form sitelerinde bulduğum çok önemli bir detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaş, geri davet etkinlikleri var ya, sizin davetinizle birlikte oyuna dönen oyuncular sizin sahip olduğunuz kostümleri kullanabilecekmiş arkadaşlar. Bu kalıcı olan bir şey değildir büyük bir ihtimalle ya da sadece Layla ile ilgili olan bir durum da olabilir. Yakında oyunumuza böyle bir özellik eklenecek. Oyuna geri dönecek oyuncular için güzel bir özellik olmuş diyebilirim ama dediğim gibi kalıcı bir şekilde kostümleri kullanamayacaklardır büyük bir ihtimalle. Lesley'in bu kostümleri ve aynı mantıkta gelecek olan Benedetta kostümleriyle ilgili çok önemli bilgi vereceğim. Lesley'in kostümünü alacağımız etkinlik Mart ayının 24'ünde gelecek. Nisan ayının 30'unda Oyunumuzdan kalkacak. Etkinliğin mantığı bu şekilde olacak. Lesley'in bu ana kostümünü ve ekranda görmüş olduğunuz bu renklendirmesini alabileceğiz. Tıpkı şu anda oyunumuzda olan Baras Okyanus Titanı etkinliği gibi arkadaşlar. Aynı mantıkta Lesley de gelecek. Animasyonu falan olacak. Geçtiğimiz videolarda size dediğim gibi bilet fiyatları, gelişmiş bilet fiyatları da bu şekilde olacak. Tabii ki de en mantıklısı altta gelişmiş almak olacak. Ama asıl bombaysa şu. Bu kostümlere baktığımız zaman kostümlerin tagı epik olarak gözüküyor. Yeni gelecek olan sistemle birlikte bu tarz etkinliklerden almış olduğumuz kostümlerin tagı bu şekilde olacak. Covenant, Covenant artık her neyse. Leslie ve Benedetta'dan sonra bu tagla birlikte gelecek olan kostümlerin geliş mantıkları ise bir tanesini biraz önce görmüş olduğunuz etkinlikten, diğerini ise marketten alma tarzında olacak. Mesela Leslie'yi etkinlikten alacağız. Daha sonrasında Benedetta'yı da direkt mağazadan alacağız. Son bilgiler bu şekilde. Benedetta'ya gelecek olan kostümün görüntüsü ise bu şekilde. Form sitelerindeki verilere göre Benedetta'nın kostümü Nisan ayı içerisinde oyunumuzda olacak. Yeni tagımız hayırlı uğurlu olsun. Bu tagla ilgili, etkinliğin mantığı ile ilgili, kostümlerin alımı ile ilgili birçok yenilik vesaire olacaktır. Hepsini sizlere aktarıyor olacağım. Joy severlere güzel haberlerim var.
Mart ayı Yıldız Üyelik mağazasından da sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz sizin iki tane renklendirmesi olacak. Çok güzel bir kostüm ya. Hemen detaylara geçelim şöyle. Sisi'nin yüz elmas alacağımız renklendirilmiş kostümünden de bahsetmek istiyorum sizlere. Onu da bir görün şöyle canlı canlı. Yarın oyunumuzda ama en büyük bomba mağaza. Bakın mağazaya paketler ekleniyor. Layla paketinin yanına Yin paketi ve Alpa'nın paketi de eklendi arkadaşlar. Bunları 50 yıldız üyelik parçasıyla çevirerek çıkartmaya çalışıyorsunuz. Ve yıldız üyelik mağazasını göstereceğim. Test sunucularını da bu şekilde inşallah yarın geldiğinde Guinevere, Freya, Kaja, Louis, Sicilian ve Benedetta'ki Benedetta'yı birçok kişi bekliyordu. Bunlar da yeni yıldız üyelik kostümleri olarak mağazada yerlerini alacaklar. Benedetta severlere hayırlı olsun.
Nisan ayının birinde ise Joy Yıldız Üyelik kostüm gelecek ve Yıldız Üyeliğin normal görüntüsü bu şekilde olacak. Joy Yıldız Üyeliğinin normal halinin ikonu, renklendirmelerden birinin ikonu, bu da diğer renklendirmenin ikonu. Nisan ayında gelecek olan Joy Yıldız Üyeliğinden sonra Mayıs ayında Gord Yıldız Üyeliğini, Haziran ayında da Mia Yıldız Üyelik kostümünü oyunumuza göreceğiz. Yıldız Üyeliklerle alakalı farklı gelişmeler oldukça bilgisini vereceğim. Canlar, Onsa Shop'ta sizler için mükemmel bir çekiliş hazırladım. Videonun açıklama ve yorum kısmındaki linke tıklayıp profilime geldiğinizde profilimdeki çekiliş alanına ya da Onsa Shop'taki çekiliş alanına tıklayarak çekilişler sekmesine geldiğinizde çekilişimi burada görüyorsunuz. 10 kişiye 200 TL site bakiyesi veriyorum. Bu da 343 400 elmasa denk geliyor. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Çekilişi kazanan 10 kişinin Hesabına bakiyeler otomatik yüklenecek. Bana olan desteğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Mükemmel çekilişlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Çok yakında test sunucularında 130. kahraman olarak yerini alacak olan yeni nişancı karakterimiz. Adı Obsidia. Bu karakterden geçtiğimiz videolarda sizlere bahsetmiştim. Bayağı uzun menzilli bir kahraman olacak. Kahramanımızın birinci skillinin görüntüsü bu şekilde. İkinci skillinin görüntüsü bu şekilde. İçinden bir şey çıkıp rakiplere gidiyor. Normal saldırılarının görüntüsü bu şekilde olacak. Üçüncü yeteneğinin görüntüsü de bu şekilde. Bir ulti formuna dönüyor. O ulti formu da bu şekilde arkadaşlar. Obsidia nasıl bir kahraman olacak? 2-3 hafta içerisinde test sunucularına düşünce uygulamalı sizlere göstereceğim. Yeni kahramanımız Obsidian'ın diğer görüntüleri bu şekilde. Obsidian'ın hikayesiyle ilgili de diğer görsellerimiz bu şekilde canlar.
Canlar, bu etkinliği Blazing kostümlerinden hatırlıyorsunuz. Birinci günde ve 7. günde çekiliş yaptığınızda sizlere gelişmiş ödüller veriyor. Fazla elmas veriyor. Şansınız varsa Lightborn kostümlerinden birisini de alabiliyorsunuz. %500 avantajlı bir etkinlik. Bu geldiğinde bunu kesinlikle yapın. Blazing mantığının aynısını Lightborn kostümleri için düşünün ve bunu Mobile Legends oyunu diğer squad kostümleri için de yapacak. Oyuna sadece 29-30 TL falan yüklüyorsunuz ama şafak kristalleri, elmaslar, Lightborn kostümlerini çıkartma şansı vesaire yakalıyorsunuz. Çok güzel bir etkinlik. Bir aksilik olmazsa yarın 1 Mart'ta orijinal sunucularda olacak. Test sunucularındaki veri bu şekilde. Çıkma oranlarını da ekranda görüyorsunuz. Dediğim gibi buna benzer etkinlikler sürekli oyunumuzda olacak. Yeni gelecek olan %500 bizi avantaja sokacak olan kazı kazan etkinliğinden kesinlikle faydalanmanızı önemli duyuruyorum canlar.
Neobeast kostümleriyle ilgili çok efsane haberlerim var canlar. Kostümlerin wallpaper'ları, emojileri vesaire her şeyi sizlere göstereceğim. Neobeast etkinliği Mayıs ayında gelecek demiştim ya. Nisan ayında geleceği onaylandı canlar. Büyük bir aksilik olmasa Mobile Legends oyunu Nisan ayında Neobeast etkinliğini getiriyor ve Neobeast etkinliğinden Fredrin ve Lila kostümlerini alabileceğiz. Yani 5 kostüm birden oyunumuzda olacak. Neobeast etkinliğinin müziği, temaları vesaire değiştirildi. Neobeast Brody'nin görüntüsü bu şekilde. Neobeast Parşa'nın görüntüsü bu şekilde ve Neobeast Ling'in görüntüsü bu şekilde. Bunlar da oyunumuza gelecek olan Neobeast emojileri Brody, Parsha, Ling. Neobeast'ın çerçevesi hareketli olacak. Görüntü bayağı bir iyi. Bu da grafiti olacak. Neobeast'ın üstü ışınlanması, kill bildirimi, doğuşu ve normal bildirim efektleri de bu şekilde olacak. Bunların hareketli hallerini ilerleyen videolarda sizlerle paylaşacağım ve Neobeast etkinliği de çok yakında test sunucularında olacak. Test sunucularında da canlı canlı her şeyi sizlere göstereceğim. Bilmeyenler için Neobeast etkinliğinde 10x çekilişin görünümü bu şekilde olacak. 1x çekiliş görünümleri de bu şekilde olacak. Neobeast kostümlerini alıp göndereceğimiz ekran, bu da diğer eşyaları alacağımız ekran görüntüsü. Ve Neobeast kostümlerini alacağımız ekran, efektleri alacağımız ekran bu şekilde olacak. Alt tarafa odaklandığınız zaman eğer Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa Nisan ayında gelecek olan Neobeast Ödül havuzunda Rabi, Louis, Badang ve Nathan kolektör kostümleri olacak. Bu kutulardan da Epic ve Çark Epic kostümler çıkartabileceğiz. Bomba gibi gelecek olan Neobeast etkinliği ile ilgili farklı detaylara ulaşır ulaşmaz tüm bilgileri sizlerle paylaşacağım. Yeter ki takipte kalın. Oyunumuza gelecek olan mistik kostüm adayları belli oldu. Şimdi sizlere şu bilgiyi vereyim. S28, S31 arası Paramis'in kostümünü almıştık. Bu sezonun başına yani S35'te Clint'i almıştık. S36, S37, S38, S39. Sezon 39'un başında da ekranda görmüş olduğunuz gibi Hylos, Rafael, Zex, Kimi, Natalia, Balmont kahramanları son bilgilere göre aday olan kahramanlar. Mobile Legends oyunu herhangi bir değişiklik yapmazsa bu kahramanlar üzerinde oylama yapacağız. Sezon 39'un başında da oylama sonucunda seçilen kahramana mistik kostümü gelecek. Leslie kahramanı için böyle bir saklı heykel gelecek. Oyunumuza yakın zamanda gelecek olan Alpa, Melissa, Link, Parsha, Brody, Leslie, Joy ve Estes kostümlerinin ikonları bu şekilde olacak. Hazır Estes'ten bahsetmişken Estes kahramanı için de böyle bir renklendirmeden form sitelerinde bahsediliyor. Bununla ilgili detayları sizlerle paylaşacağım. Bunlar da yakın zamanda oyunumuza gelecek olan emojiler. Bütün bunların hareketli animasyonlarını ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. Mart ayının 22'sinde gelecek olan Alpha Legend kostümünün Valpır'ı görüntüsü bu şekilde. Nisan-Mayıs gibi oyunumuzda olacak olan Leomord Epic kostümünün görüntüsü böyle. Yine aynı şekilde Nisan-Mayıs gibi oyunumuzda olacak olan Belerick Epic kostümünün görüntüsü. Mart ayının 26'sında mega indirim etkinliği gelecek. Etkinlikten kaliteli kostümleri indirimli bir şekilde alma imkanınız olacak. Mart ayının 11 ile 26'sı arasında promosyon karnavalı etkinliği olacak. 1000'e yakın promosyon elması elde edeceğiz. Elde ettiğimiz promosyon elmaslarını Mart ayının 10'unda gelecek olan Selena Zenith etkinliğinde 1x yapmada kullanabileceğiz. Ama indirimde kullanamıyoruz. 50 elmaslık 1x'i yaparken 40'ını promosyon elmasından alıyor. 10'unu da gerçek elmas olarak alıyor. Bu şekilde promosyon elmaslarını bu etkinlikte kullanarak Selena'nın Zenith kostümünü uygun alabileceksiniz. Ek olarak bugün oyunumuzda böyle bir etkinlik var. Bu etkinlikte görevleri tamamlayarak da toplamda 10 adet jeton alabileceğiz. O jetonları da burada kullandığımız zaman Selena Zenith kostümü daha da uyguna geliyor. Eğer Mobile Legends oyunu premium tedarikte getirirse var ya, çok çok uyguna Selena Zenith kostümünü alacağız. Etkinlik geldiğinde uygulamalı bütün bunların taktiğini sizlere vereceğim. Sezon 36 Alucard kostümünün ve Kalet kostümünün savaş alanı ulti skill efektlerini inceleyeceğiz ama öncesinde bilmeyenler için şunları göstereyim. S36 avatar çerçevesi bu, S36 logoları bu, profil Görünümleri bu şekilde. S36 oyunumuza Mart ayının 19'unda gelecek. Yeni kahramanımız Kalea da bu tarihte oyunumuzda olacak. Kalea'nın normal kostümünün görüntüsü de bu şekilde olacak. Ve en sağ tarafta kostüm barını görüyorsunuz. O da büyük bir ihtimalle Naruto'nun. Alucard S36 ilk yükleme kostümü olarak gelecek. İlk yükleme kostümleri elitken Alucard'la birlikte S36'da ilk yükleme kostümleri spesiyale çıkartıldı. 599 elmaslık elit kostümleri 100 elmas alıyorduk. 700 küsür elmaslık spesiyalleri yine 100 elmasa mı alacağız? Şu anlık bir detay yok. S36 kostümü kalede geliyor. Bunu söylemiştim. Giriş animasyonunda bu şekilde savaş alanı ulti skill efektlerini de birazdan sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama öncesinde Alucard'ı izleyelim. Alucard'ın düz vuruşları bu şekilde olacak canlar. Spesyal bir kostüm olarak sezon ilk yüklemesi gibi gelecek. Yani maliyet 100 elmas mı olur, daha fazla mı olur, onunla ilgili bir kesin detay yok. Birinci yetenek bu şekilde. Bakar mısınız? Bence bayağı bir iyi duruyor yani. Çok uyguna da alacağız bu kostümü. İkinci yetenek bu şekilde. Oo, mor renk iyi gitmiş. Kıyafet de çok süper abi. Bayağı bir hoşuma gitti. Ulti efektini. Tamam. Yani güzel bir kostüm arkadaşlar bence. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin. Alucard severlere S36 ilk yükleme kostümü hayırlı uğurlu olsun. Alucard'dan sonra geçmiş videoları izlemeyenler için de Kaled'in sezon 36 kostümünün savaş alanı efektlerini izleyelim. O kahramana basit bir kostüm gelse bile bayağı bir hoş gözüküyor. Mesela kırmızı tonlarda Kaled'de kostüm yok. Yani eminim birçoğunuz bu kostümün renk tonlamasını, efektlerini çok seveceksiniz, bayılacaksınız. Yani birinci yeteneği görüyorsunuz, pasifi gördünüz. Şimdi ikinci yetenekte can dolduracak, onu göreceksiniz. Şuraya bakar mısınız? Yanlışım varsa yanlışsın abi deyin yani. Bak çok güzel valla. Şimdi ultisine bak. Of. İşte abi kostümleri üretirken farklı renk tonlarında getirmenin olayı bu. Ya sezon kostümü bile nasıl övüyoruz görüyor musunuz canlar? Ya çok güzel, gerçekten çok güzel. Kostümün normal kılık kıyafet tasarımı hem efektlerde kullanılan renkler falan bayağı bir hoşuma gitti canlar. Son bir hafta içerisinde paylaşmış olduğum videoları izlemeyenler varsa muhakkak izlesin. Mobile Legends oyununa gelecek olan yenilikler tarihleriyle birlikte o videolarda mevcut. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz yarın KOF etkinliğinin Part 1 Premium tedariği geliyor. Eğer bir aksilik olmazsa mükemmel bir premium tedarik videosu sizlerle birlikte olacak. Part 1 premium tedarik için hesabıma ben elması yükleyeyim, sen girip çekilişleri yap, videonda gözükmek istiyorum diyenler varsa Instagram'dan, TikTok'tan bana ulaşsınlar. Yarınki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.